Sen yavaş, yavaş.
Dur dur. Arabaya bak, arabaya bak.
Yavaş, yavaş.
Vay.
Mehmet.
Efendim?
Yani düğünden önce gelini görmek uğursuzluktur ama sen maşallah.
Tamam Peri anne, ben göreceğimi gördüm ya. <clears throat> Ziynet ne yaptın sen? Kafaya kat çıkmışsın.
Ben sana çıkacağım katı şimdi. O plakadaki yazı ne?
Güzel değil mi? Gel bir de bak öne yazdırdım, gel gel.
Ben şimdi göstereceğim sana konuyu. Nereye gidiyor bunlar?
Ben söyledim, çocuklar yazdı.
Mehmet.
He.
Çabuk yırt şunu. Yoksa vallahi bak ben senin burnunu yırtarım.
Ne oluyor ya?
Çabuk dedim. Mehmet diretme yırt.
Çabuk. Sen git hemen kuaförün parasını öde. Hadi, hadi canım hadi.
Yırt diyorum.
Hadi.
Tamam Zinet.
Sonra
Geri zekalı. Hadi yürü. Manyak. Bekar sultanlıkmış. Yok neymiş? Şeymiş. Ben yandım seni. Ben yakacağım seni. Seni ben bir şu nikah bitsin.
Tamam, tamam bir sakin ol.
Seni nasıl yakacağım?
Kızım espriden de anlamıyorsunuz ki.
Yavaş.
Mehmet, çıt çıtların parasını öde.
Kaç para tuttu o?
Mehmet.
Yavaş dikkat et. Tamam.
Kapat. Hadi kızım, hadi.